Her şeyi böyle en tepeden satıp en dipten almak hayaline kapılırlarsa elindekilerinden olurlar diyorum. Bunu borsada da söylüyorum. Ev satıp banka faizine koymayalım. Faizden gelen para, bakın unutmayın, sizin paranız değil, enflasyonun hakkı. Şu an dibi aşağı yukarı belli, tepesi de aşağı yukarı belli. Bu arada bir sıkışma var. Bezdirme süreci devam ediyor. 7 milyon insan gelmişti borsaya. Belli süre böyle sizi bezdirecekler. Siz de bu borsa gitmiyor diyeceksiniz. Ve ondan sonra bir bakacaksınız 6 ay sonra, 5 ay sonra satacaksınız. Sabırlı olanları zengin edecekler. Ama o gün geldiğinde şunu demeyin, altın inanılmaz bir patlama yaptı dolar bazlı. Gümüş çok baskılandı. Yani altına göre gümüş çok daha ucuz kaldı. Dolayısıyla orada bir sıkışma var. Patlarsa o da sert bir hareket yapabilir. Toprak bugün oraya aldığınızın yenisi yok artık. Dolayısıyla da mümkün olduğu kadar toprak yatırımına uzun vadeli yatırım yapmak mantıklı. Aslında arsada borsayla çok aynı. İlk önce temel analiz yapacaksınız. Nedir temel analiz? Borsada şirketlerini seçiyorsunuz. Arsada da bölgeleri seçeceksiniz.
Yatırım tüyoları demiştik yayınımızın konusunda ama sizi bulduk mu bırakmayız. Gayrimenkulden başlayacağız, emtiadan çıkacağız. Ben hızlıca izninizle sorulara girmek istiyorum.
Tabii tabii. Buyurun.
Gayrimenkule başlayalım isteriz. Öncelikle konut yatırımı için doğru zaman mı? Kiralar da artıyor ve insanların konut talebi de arttı. Genel bir durum değerlendirmesi rica edeceğiz sizden.
Vallahi şimdi son çok uzun zamandır şu konuşuluyordu. Konut fiyatları çökecek, düşecek vesaire ama böyle büyük bir düşüş olmadı. Hatta TL bazı ufak ufak artışlar oldu. Ama ben yılın başında sizle yaptığımız programda dolar bazı veya enflasyon bazı çok artmaz, TL bazı artar dedim ve bu yıl düşündüğümüz gibi çok büyük bir artış yapmadan hatta enflasyonun altında kalarak bir yılı kapattık. Fakat son 1-2 aydır şunu görüyoruz ki artık faiz düşüş beklentisiyle hafiften dipten dönüşler başladı ve bugün açıklanan bir istatistik yanılmıyorsam %5,5 geçen ay artış yapmış ortalama fiyatlar. Yani aslında bir yükseliş hafiften başladı. Bu niye oldu? İşte faizler düşecek beklentisiyle yavaştan alıma geçenler oldu veya Amerika'da faiz düşüşü oldu, bizde de düşer diye fiyat arttıranlar oldu. Tüm bunlardan dolayı yavaş yavaş artışlar oluyor. Burada şeye dikkat etmek lazım. Hep uyarıyorum. Biz trader değiliz, siz trader değilsiniz. Yani her şeyi al sat yapamayız. Benim genel mantalitem bu. Ben küçük yatırımcıya odaklıyım ve basit kafa yapısı olan insanlar benim gibi her şeyi böyle en tepeden satıp en dipten almak hayaline kapılırlarsa elindekilerinden olurlar diyorum. Bunu borsada da söylüyorum. Evde de aynı şekilde şunu sakın ha yapmayın demiştim. Yani böyle piyasa düşük diye panikle evinizi satıp, çok fazla çünkü öyle haberler vardı. Ev fiyatlar çökecek, bankaya koyayım derseniz yarın o evi hiç alamazsınız demiştim ve hala demeye devam ediyorum.
Çok riskli bir şey. Evet, çok iyi yakalıyorsanız tepeden satıp da iyi faize koyuyorsanız ve aynı evi yerine aynı fiyattan koyuyorsanız mantıklı, ama bunu yapabilen çok az insan var. Etrafımda şunu çok görüyorum ve çok üzülüyorum. Ben ev fiyatları çökecek diye evimi sattım, bankaya koydum, biraz para kazandım ama şimdi aynı evi alamıyorum, bulamıyorum. Hatta Diyarbakır'dan biri yazmış, yani Diyarbakır'da 2,5 milyon sattım ev şu anda 3 milyon oldu diyor. Bu İstanbul için daha da belki farklıdır. Dolayısıyla daha bile kötü olabilir. Dolayısıyla tedbirli olmak lazım. Ev satıp banka faizine koymayalım. Mecburiyetimiz varsa da bir an önce evleri alıp yerine koyalım. İhtiyacımız varsa, imkanımız varsa. Tabii imkan yoksa yapacak bir şey yok ama var olan insanların buna dikkat etmesi lazım. Çünkü bakın basit mantıkla 100 bin lirası ya da 1 milyon lirası bankada olan adam bir yıl sonra 1,5 milyon oluyor. Bu para bir yere girecek. Borsaya mı girecek, bir başka yere mi girecek, konuta mı girecek, arsaya mı girecek ama konuta da girecek ciddi bir para var. Dolayısıyla bu paralar konuta girdiğinde siz bu fırsatı kaçırmış olabilirsiniz. Burada da bir şey diye eleştirenler olacak işte hani sen emlak işine daha yöneliyorsun, emlak işi yapıyorsun, emlak şirketimiz de var bizim. Hatta şu an oradayım. Hani sen konut artsın diye bunları diyorsun diyenler olabilir ama aslında konut artması bizim, yani benim gibi insanların işine gelmez. Çünkü ne kadar düşük olursa daha çok iyi olur, ucuza alırız yani. Veya siz tam tersini satarsanız, yani sat demek benim işime gelir, siz satarsanız ben sizden komisyon alacağım. Yani şunu demek benim işime gelir. Ev fiyatları çökecek dedikleri doğru çoğu insanın, hemen satın, hemen gelin satayım derim. Ben bu işten komisyon kazanırım. Ben tam tersi diyorum ki ya satmayın diyorum ya. Hani ben komisyon almayayım ama siz evsiz kalmayın diyorum. Ama bunu bile yanlış anlayanlar olabiliyor. Biz bunu da tam anlayamıyoruz. Aslında sizin konut satmanız bir emlakçının, emlak işi yapan insanın aslında işine gelir. Ama biz diyoruz ki yapmayın. Böyle dönemlerde bir şey satmayın. Varsa tutun diyorum.
Peki konut kredisi faizlerine baktığımızda o tarafta da bir düşüş gerçekleşti ve %2,79'dan da başlayan konut kredi faiz oranları mevcut. Bu durumda bu faiz oranları şu anda avantajlı sayılabilir mi? Yani konuda talebi artırabilir mi diye sormak istiyoruz.
Çok avantajlı değil. Konuta çok büyük bir talep arttırmıyor ama psikolojik olarak yani %3'e düşen ya da 2.8'e düşünce böyle bir nebze böyle bir insanlarda motivasyon yarattı ama hala krediyle alım hiç yüksek değil. Çok düşük rakamlarda krediyle olan şeyler. Hatta belki sizin kanalda Ahmet Hoca ile böyle program da yapma planımız vardı. Buradan onu da söylemiş olalım. Belki yaparız. Orada daha detaylı konuşuruz. Dolayısıyla bu faiz oranları değil ama gelecekte daha da düştüğünde krediyle almak çok mantıklı olabilir. Ama var. İşi bilenler var ki onlar bu kredi faizle de ev alıyorlar. Şunu diyorlar, evet şu an çok yüksek hala ama ben bunu alırım. Daha sonra faiz düştüğünde ya yapılandırırım ya da yapılandırmasam da ev fiyatı o kadar çok artar ki ev fiyatını evi satıp kredi kapatırım, yine kar ederim diyorlar. Dolayısıyla faizin yükselişten düşeceğini öngörenler bu fiyatlarla da ev alıyorlar. Çünkü bugün 5 milyonluk bir ev faiz %1,5'a düştüğünde 7-8 milyon oluyor.
Hı hı.
Buna fırsatçılık diyenler var.
Evet, bir bakış açısına göre olabilir ama iktisat fırsatçılık diye bir şey kabul etmez. Rasyonel akıl denir. Rasyonel akıl nedir? İnsanlar paranın maliyetine bakar. Paranın maliyeti düştüğünde altın da yükseliyor. Yani ona bakarsanız o zaman altın alanlar da fırsatçı. Konut alanlar da fırsatçı. Ne bileyim arsa alanlar da, araba alanlar da. Ama aslında öyle düşünmüyor insanlar. Diyor ki paranın maliyeti çok yüksekti, ben almıyordum. Şimdi paranın maliyeti düşüyor, alıyorum diyor. Dolayısıyla faiz düştüğünde insanlar böyle psikolojik bir şey oluyor. Yani düşünsenize her ay %4 alırken %2,5'a düşerken düşünce psikolojiniz bu para eriyor, bir şey alayım demeye yöneltecek sizi.
Tabii.
Dolayısıyla böyle bir şey olabilir tabii.
Siz de söylediniz. Ben de hemen araya girip bir spoiler vermiş olayım. Önümüzdeki aylarda diyeyim, Mert Başaran'la Ahmet Büyükduman'ı Hangi Kredi kanalında beraber gayrimenkul konuşurken görebilirsiniz. Beklemede kalın, takipte kalın diyeyim ben şimdiden bir. Hemen 2025'te devam etmek istiyorum. 2025'te konut sektörünü neler bekliyor?
2025'te konut sektörü neler bekliyor? Eğer faizler Amerika'da düşmeye devam ederse, Türkiye'de düşmeye devam ederse ve başlarsa bunun 2025'in ikinci yarısında daha böyle vatandaşın alınabilir krediye ulaşmasıyla beraber bir talep oluşma imkanı var. Bunun da sonunda maalesef ve maalesef hiç sevinerek söylemiyorum, üzülerek söylüyorum. Konut alımı gitgide daha da zorlaşabilir. Yani fiyatlarda bir artış olabilir. Bunu nereden görüyoruz? Ahmet Hoca ile yapacağımız programda da bunu anlatırız. Aynı fikirde olduğumuz için o kadar rahat söylüyorum. O da bu konularda çok üstattır çünkü eksperlik konusunda vesaire. Bilir piyasaları. Yani rakamlarda şunu görüyorsunuz. Kiralar çok artıyor. Şimdi kiralar çok artıyor ne demek biliyor musunuz? Korkunç bir talep var demek. Kiralar artmasa böyle bir korkum olmaz. Yani şunu derdim. Ya kiralar da artmıyor zaten. Alıcı yok piyasada. Kiralayacak insan da yok. Genç de yok. İhtiyaç da yok. Ev dolu piyasada diyebilirdim. Ama şunu görüyoruz ki kira çok talep var. Fiyatlar artıyor. Yani talep eden çok insan var. Bunlar şu anda krediler yüksek diye alamıyorlar. Bunlar yarın gün krediler biraz düşerse alıma geçebilir. Bu da piyasada ciddi bir hareket yaratabilir. Dolayısıyla tedbirli olmak lazım. Var olan evinizi satmamak lazım. Satıyorsanız da hemen yerine bir şey koymak için satın. Satıp da bankaya koymak için veya dolar almak için almayın, yapmayın. Bu biraz tehlikeli olur. İhtiyacınız varsa tabii ki ihtiyacınız olan evi alıp köşeye koymak faydalı olabilir.
Siz de söylediniz, kiralar çok artıyor ve bu durumda hani kiracı ne yapacak? Bu kira artışlarına bir düzenleme, bir <laughs> durduracak bir durum gelecek mi, görecek miyiz ilerleyen süreçte?
İşte 2 yıl geldi. 2 yıl geldiğinde ne olduğunu gördük. Bu sefer de başka sorunlar çıktı. Mal sahipleri bu sefer başka sıkıntılar yaşadıkları için yurt dışına ev almaya başladılar. Ahmet Hoca ile onu da anlatacağız. Yurt dışında çok fazla ev alımı başladı. Burada da tabii başka sorunlar ortaya çıktı. Türkiye'nin parası yurt dışına gitmeye başladı ve bu para geri dönmeyecek.
Geri dönmeyecek bir paranın yurt dışına gitmesi de çok üzücü ülke için. Dolayısıyla konut sektöründe kiraları böyle bastırarak tedbir almak geçici tedbirdir ve gerçekçi değildir. Hatta bir sürü oy kaybı da oluyor. Oy kaybı şöyle oluyor. Bir sürü emekli var. Kirayla geçinen. Türkiye'de emekli maaşları çok düşük olduğu için herkes iyi kötü kazandığını eve yatırmış. Bir veya iki ev var. Yani öyle bir algı var ki mal sahiplerinin hepsi çok zengin, hepsi vicdansız. Yok yani bir sürü insan da var ki bir iki tane kirayla geçinen emekli insanlar var. Teyzelerimiz, ablalarımız, amcalarımız var. Dolayısıyla da bunlar da geçimde zorlanmaya başladılar. Dolayısıyla bu tip baskılama olumsuz tepki verdi. Bunun çözümü nedir? Tek çözümü maalesef ve maalesef konut arzının artırılması. Bir an önce devletin TOKİ eliyle çok fazla konut yapması. Bu da öyle kolay değil. Veyahut da işte İstanbul gibi büyük şehirlerden artık tersine göçün özendirilmesi, teşviklerle vesaire. Bunu da görüyoruz zaten. Bazı şehirlere artık insanlar gidiyor. İşte Bursa gibi, Balıkesir gibi, Manisa gibi. Ondan sonra sanayi şehirlerine insanlar veya Kırklareli, Tekirdağ. Sonumuz o olacak. Yani gerçekçi olmak lazım. 5-10 yıl sonra hep söylüyorum çoğu insan İstanbul'da oturamayacak. Daha böyle başka şehirlerde çalışmaya gidecek. İstanbul'da ancak hele bir de böyle İstanbul'un merkezine ancak turistik geziye gidebileceğiz. Hani şöyle diyeceğiz. Aa işte bu yıl doğum gününde ne yapalım? Bu yıl hani Paris'e değil de seni İstanbul'a götüreyim, Boğaz'da bir yemek yiyeceğiz ve ya da Galata Kulesi'ne gidelim diyeceğiz. Çünkü artık İstanbul öyle bir noktaya geliyor. Bodrum da öyle. Bunlar artık dünya şehri olma yolunda gidiyor. Bu tabii vatandaş için çok olumlu değil. Ülke için iyi. Turizm geliyor ama yani Boğaz'da mesela bir yere normal bir beyaz yakalı insan karı koca gidip artık yemek yemesi öyle kolay değil. İnanılmaz rakamlar oluşmaya başladı.
Maalesef dediğiniz gibi ben hemen borsayla devam etmek istiyorum. Sorularda da çok fazla yine borsa isteyen soran vardı. Endeks TL bazlı tarihi zirvesini gerçekleştirdiği 22 Temmuz'dan itibaren düşüşe geçti. 17 Eylül tarihine kadar gerçekleştirdiği düşüşle oluşturduğu düşen kamayı ise yukarı kırmayı başardı. Şimdi peki borsada yatırımcıyı neler bekliyor önümüzdeki süreçte?
Şimdi 10.200'de çok önemli bir direnç vardı. 10.100'e kadar geldi. Orada durdu ve tekrar orada yatayda şu anda. Şimdi bu çok önemli. Aşağıda da 9.250'de dediğiniz gibi o çekici yaptı. Önemli formasyondu. Yani şu an dibi aşağı yukarı belli, tepesi de aşağı yukarı belli. Bu arada bir sıkışma var. Bu sıkışmayı izlemek lazım. Şu an biraz daha böyle bezdirme süreci devam ediyor. 7 milyon insan gelmişti borsaya. Hiç borsayı bilmeyen insanlar. Bunlar hisse aldılar halka arz yoluyla. Bu insanların çok büyük bir kısmı tabii zarar etti. Şimdi yavaş yavaş o insanların maalesef sistem öyle işler, bezip çıkmasını bekliyor spekülatörler. Dolayısıyla belli süre böyle sizi bezdirecekler. Siz de bu borsa gitmiyor diyeceksiniz. Ve ondan sonra bir bakacaksınız 6 ay sonra 5 ay sonra satacaksınız. Gitmiyor dediğinizde de tekrar 11.200'ler, 12'ler, 13'leri görecek. Bu hep böyle olmuştur. Dolayısıyla çok alışkın olduğumuz, benim hayatımda 300. gördüğüm, belki 350. gördüğüm bir olay. Hiç şaşırmıyorum ama yeni girenler tabii alışkın değil. Onlar hep borsanın her gün artmasını bekliyorlar. Öyle bir şey yok. Borsanın özelliği Ne zaman artar diye sorduklarına hatta ben şöyle derim. Ne zaman ki o etrafınızda borsaya yeni girmiş insanların %90'ı ya da 10 kişinin 9'u borsa gitmiyor illallah der çıkar. Ondan sonra borsa bir anda fırlar. Daha o noktada değil. Biraz daha bezdiriyorlar maalesef. Üzücü. Böyle olsun demiyorum. Bu da benim gönlümden geçen değil. Bana kalsa borsa her gün %5 artsın. Ama maalesef sistem öyle işlemez. Herkes zengin etmiyor sistem. Sabırlı olanları zengin edecekler. Dolayısıyla çoğu insan bezecek gidecek. Burada şuna dikkat etmek lazım. Endeks mutlaka önümüzdeki bir yıl, 2 yıl içinde tarih zirvene geçecektir ama geçtiğinde sizin elinizdeki hisse zirve yapacak mı? Yani daha buna çok dikkat etmemiz lazım. Yani bizim insanlarımızın çoğu çok artış yapmama ihtimali, potansiyeli çok olmayan, daha spekülatif, daha riskli, karlı, bilançosu çok kötü. Daha çok halka arz döneminde halka arz olmuş. Niye halka arz olmuş? Paraya ihtiyacı olduğu için, bilançosu iyi olmadığı için zorda olup destek olmak isteyen şirketlere yardım etmiş insanlarımız ama aslında çok daha fazla düzenli para kazandıran çok büyük şirketler var. Bakınca şimdi Türk Hava Yolları'nın düşüşüne bakın, %10-15 düşmüş. Ama başka bir şirket var ki %70 düşmüş. Ama beni çevremdeki herkes o %70 düşmüş şirkete girmiş. Yani niye o şirketteyiz? Yani bana yorumlara yazıyorlar. Çoğu şirketin, yemin ederim size bakın tüm samimiyetimle 14 yaşından beri bu işin içindeyim. O şirketlerin hangi şirket olduğunu bile bilmiyorum. Aa diyorum, böyle bir şirket mi girmiş? Adam gitmiş ondan 3 milyonluk almış, parası 1 milyona düşmüş. Böyle bir şirket olduğunu bilmiyorum. Hani hatta kızıyorlar. Sen ne biçim borsacısın? Bir kez ben borsacı değilim diyorum ben. Yani uzun vadeli yatırımcıyım. Yani ama bunları bilmiyorum. Bilmek zorunda değilim. Her şeyi bilmek zorunda değiliz. Biraz daha böyle büyük şirketlere, yani ya bugün hep Koç grubunu, Sabancı'yı, Aselsan'ı, Türk Hava Yolları'nı değil mi? Herkes biliyor. Bilinen şirketlere yönelmek lazım. Ama biz bilinen şirketlere değil, bilinmeyen şirketlerin daha çok peşindeyiz. Bu Bitcoin'de de böyleydi. Yani Bitcoin almazdı insanlar, altcoin'ler alırdı. O altcoin'lerin bazıları battı gitti. Aynı burada da aynı şey oluyor. Biraz daha tedbirli olalım. Bu endeks mutlaka bakın bir yıl, 2 yıl içerisinde tarih zirveni defalarca geçecek. Daha önce yaşadık. Ama o gün geldiğinde şunu demeyin. Mert Bey endeks 13 oldu ama benim şirketim hala zararda, zarardayım demeyin. Bunun yolu nedir? İyi şirketlerden oluşan sepet yapın. Hatta sepeti siz beceremezsiniz kuvvetle muhtemel. Çünkü finansal okuryazarlığımız yeterli değil. Yatırım endekse bağlı fonlar alın. BIST 30 endeks fonu alabilirsiniz. İşte büyük şirketler fonu var, Yasın fonu var, SAS var mesela. YAS fonu, Koç grubu şu an yani %18-20 düşük bir rakamla fiyatlanıyor. Yatırım tavsiyesi değildir ama yani bunun tarihinde tekrar o zirveye geçmediği olmamış. Bu yarın o zirveye geçtiğinde otomatik %18-20 kazanacaksın. Biraz daha böyle düşüşte olan varlıkları toplamak lazım ama onu topladığında da işte vatandaş 3 ay gitmedi, 6 ay gitmedi diye kızıyor, dalga geçiyor, küçümsüyor. Hayır, küçük yatırımcının yapacağı şey o gitmeyen fonları, iyi şirket fonlarından var, toplamak yavaş yavaş. Sonra borsa çıktığında hepsi zaten zirveleri çok defalarca geçecek. Ama bunun bir süresi var. Her gün artmayacağı kesin.
Peki bundan sonra yükseliş göreceğiz elbette ki ama bu yükselişi sektör bazlı mı göreceğiz yoksa hisselerde genel bir yükseliş mi göreceğiz?
Daima borsada endeks yükselse bile bazı şirketler çok, bazı şirketler az yükselir. Hatta bazı şirketler zarar ettirir. Dolayısıyla sektör bazlı yükselişler daha çok olacak. İşte gayrimenkul sektörü, otomotiv sektörü, faize duyarlı sektörler, hatta bankacılık daha olumlu ayrışacaklar. Dolayısıyla biraz daha ona dikkat etmek lazım. Sektör bazı, hatta sektör de yetmez şirket bazı, yani aynı sektörde de çok iyi kar getiren şirket var, çok kötü kar getiren şirket var. Bilanço okumak çok önemli. Yani bilançodaki adam o karlılığı nereden getiriyor? Gelecekte nereden kar edecek? Varlıkları ne kadar? Defter değeri ne kadar? Bunları iyi analiz etmek lazım. Hep söylüyorum yani işte iki tane masa, bir kasa şirket var. Bir de kocaman bir fabrika var. O kocaman fabrika batsa bile fabrikanın varlıkları sizi çok uzun yıllar rahat ettirebilir. Ama çok varlığı az bir şirket, öz sermayesi düşük bir şirket size sıkıntı yaratabilir. Biraz tedbirli olmak lazım.
Mevduatla başlayalım. Mevduat hala cazip bir yatırım aracı mıdır?
Hı? Hala maalesef, bunu maalesef diyorum çünkü ben faiz sevmem. Bir sürü nedeni vardı, onu uzun hikaye anlatmayayım. Yaşadıklarımızla alakalı. Faiz acayip şekilde bereketini kaçırıyor. İşi zamanla görüyorsunuz. Hep enflasyonun altında kalıyor. Enflasyonun altında kaldığınız için paranız eriyor. Dolayısıyla şu an ama hala kısa vade için en mantıklı faiz veya faiz hassasiyeti olanlar için de kar payı finans kurumlarının var. Daha avantajlı değilse bile kısa vadeli için en azından zararınızı koruyor. Şimdi nedir? Aslında şu an alınan bir faiz yok Türkiye'de. Onu da insanlar farkında değil. Şu an aldığınız faiz sizin enflasyonun hakkını alıyorsunuz. Bakın o da çok önemli. Mesela bu kısmı da unutmayın. Bu kısmı hatta isterseniz sonra kesersiniz, paylaşırız. Şöyle bir hata yapıyor vatandaş. Bilmeyen insanlar 2 milyonluk evini satıyor veya bir yerden bir parası geliyor. Bankaya koyuyor ve ayda 80 bin lira para kazanıyor. O 80 bin lira kendi parasıymış gibi yiyor. Arkadaşlar o 80 bin lira sizin paranız değil. O enflasyonun hakkı. Siz enflasyonun hakkını 80 bin yediğinizde paranız eriyor, bitiyor. Hatta dün onun esprisini yaptım. Yani ana paranızın sadece anası kalıyor. Paranız kalmıyor. Ne oluyor? 2 milyonunuz, 3 yıl sonra 2 milyonunuz kalıyor. Mert abi benim 2 milyonum kaldı. Bu para nasıl geçineceğim diyorsunuz. Geçen biri hastası var. Yani hastasının bakım masraflarını oradan çıkarmak istiyor. Abi dedim ilk yıl çıkarırsın 80 bin lirayla. İkinci yıl büyük ihtimalle bakım masrafı 120'ye çıkacak. Çıkaramayacaksın. Üçüncü yıl, dördüncü yıl o para eriyecek. Dolayısıyla o faizden gelen para, bakın unutmayın sizin paranız değil, enflasyonun hakkı. Anca parayı üzerine koyarsanız enflasyonla belki kurtarma şansınız olur ki onu bile kurtaramıyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla parası olmayan için zor dönemler ama parası olan için de gerçekten çok zor bir dönem. Çünkü nereye koysanız kayıp etme şansınız var. Bu yıl biraz böyle parayı koruma yılı. Hep söylemiştim siz de yaptığınız programda da 2024, 2025 için yatırım yapma yılı. 2024 parayı koruyup 2025'e hazırlık yapma yılı. Çünkü para 2025'te kuvvetli muhtemel kazanılacak. 2024'te biraz parayı koruyacağız ancak.
Peki faiz indirimlerinin ne zaman başlayacağını öngörüyorsunuz?
Yine diyorum benim öngörüm de çok önemli değil. Ben yabancı kurumları çok takip ediyorum. Yabancıların dediği daha çok geçiyor. Niye? Çünkü para onların parası. Biz ülke olarak onların parasını aldık, harcadık. Onlar da diyor ki ben şu zaman arttırmanı veya indirmeni istiyorum. Şimdi onların söylediği yabancı kurumlar ilk Ocak ayı, Şubat ayı gibi diyorlar. Ocak, Şubat ayı gibi. Belki daha öncesinde de olabilir. Gönlümden daha erken olmasını geçer. Ama büyük ihtimalle işte yılın ilk çeyreğinde bir başlar ama ilk indirim de çok önemli değil tabii. Mühim olan 25-30'lara inmesi faizin. Yani 50'den 49'a 48'e inmesi değil, 25'lere falan inmesi daha önemli.
Yayının başından beri görüyorum herkes altın soruyor ama bizim de sorularımızın bir sıralaması var. O yüzden beklettim ama altın sorusuna geldik artık. Altın fiyatlarında yükseliş trendi devam edecek mi?
Vallahi altınla ilgili şöyle söyleyeyim, çok gurur duyuyorum bu konuda kendime, mütevazi olmayacağım. Bir yıl önce daha kimse altın konuşmazken 1800-1750'lerden dedim, bağıra bağıra her yerde bunu söyledim. Altında büyük bir sıkışma var dedim. Patlarsa büyük patlayacak. Dolayısıyla altın inanılmaz bir patlama yaptı dolar bazı. Türkiye'de bunu tam bizim Ayşe teyzelerimiz anlayamadı. Çünkü biz dolar bazı bakmıyoruz, TL bazı bakıyoruz. Dolar da baskılandığı için müthiş bir artış yok gibi. Aslında ama 2600 dolarlar, 2700 dolar, %35-40 hatta %50 1800'e bakarsanız Amerika'daki 20 yıllık neredeyse faiz kadar altın artışı oldu. Dolar bazı inanılmaz bir artış. Dolayısıyla da altında dolar bazı artış daha olabilir mi? Belki olabilir ama epey bir riskli görüyorum artık. Çok hızlı koştu. Ama TL bazı gram olarak hala avantaj var. Çünkü dolar ucuz olduğu için doların artışından da beslenecek. Dolayısıyla 3000 liraları görmesi, hatta 3200'leri görmesi olası. Altınız olursa satmayın, varsa satmayın. Ama hani şu an bu kurla koşa koşa altın alır mıyım? Biraz korkarım, biraz beklerim bir sakinlemesini.
Gümüşle devam etmek istiyorum. Yorumlarda da şu anda görüyorum. Gümüşte nasıl bir gidişat bekliyorsunuz? Ons gümüş.
Ons gümüş, gümüş altına göre çok ucuz kaldı. Gerçekten çok ucuz kaldı. Çok yavaş gitti. Onsta da böyle orada 31 ve 33 dolar çok önemli. 31'i kırıp 33'e giderse ve 33'ü kırarsa gümüşte de yeni bir şey başlayabilir. Altında başladığı gibi sert bir rally yapabilir. Gümüş çok baskılandı. Yani altına göre gümüş çok daha ucuz kaldı. Dolayısıyla orada bir sıkışma var. Patlarsa o da sert bir hareket yapabilir. Biraz gümüşe de dikkat etmek lazım.
Yine ben yayınımızın sonuna yaklaşırken genel olarak sizden bir tavsiye istiyorum. Hem izleyicilerimize hem küçük yatırımcıya ne tavsiye edersiniz? Mevcut dönemde birikimlerini nasıl değerlendirmeli?
Yani çok basit bir şey yapmaları lazım. Mevcut dönemde bu ay ne artmamış? Ona bakıp artmayanlara yatırım yapmak lazım. Yani borsa mesela bu aralar ucuz kalıyorsa borsadan çıkalım mı gibi bir soru sormayıp tam tersine inşallah bir yıl daha yatay kalır da ben şu iyi şirketleri biraz daha toplarım demek lazım. Ama biz tam tersine yine başladık ki bu fiyattan borsadan çıkıp altın alalım mı diyorlar. Sonra altın düşecek veya duracak, bu sefer borsa fırlayacak, biz nerede hata yaptık diyecekler. Dolayısıyla bunu tam tersini yapmamız lazım. Biraz daha özellikle bir yıl vadeli süreçte küçük küçük paralarla, her ay gelen paralarla düşük ne kalmışsa bu ay hisse senedi fonları olabilir, işte iyi şirketlerin fonları olabilir ya da yarın bir gün işte gümüş olabilir. Bu ay ne düşük kalmışsa onu şey yapmak lazım ama bu da 2-3 yıl vadeli. Biraz uzun vade bakmayı öğrenmemiz lazım. Bakmayacağınız parayla alın ve gerçekten bakmayın arkadaşlar. Yani size ne diyeyim yani 2-3 yıl sonra bakmazsanız şaşıracaksınız diyorum ama 3 ay sonra bakarsanız bunalıma girersiniz. Sistem böyle işliyor. Borsalar her gün artmayacak. 15 ay sizi bezdirecekler. 15 ay boyunca ağlatacaklar. Çoğu insan gidecek ama 15 ay sonra bir bakacaksınız. Bir ay içerisinde öyle bir uçmuş ki nasıl oldu diyeceksiniz. Borsadaki sistem budur. Alın, köşeye atın. O yüzden bireysel emeklilik, bireysel emeklilik diyorum. Orada fark etmeden alıyorsunuz. Hisse senedi. Dün paylaştım bir tane mesela. 117 bin lira yatırmış, parası 900 bin lira olmuş. Bu bireysel emeklilikte hisse senedi fonu yaparak oluyor. Bakmıyor çünkü ne kadar yatırımını. Baksa satacak, panik olacak ama bakmadı. O hatırlıyorum 117 bin lira bütçesini 2 ay 3 ay boyunca hiç artmadı diye çıkıyordu az kalsın. Ama sonra bir patladı, çok arttı. Dolayısıyla küçük küçük paralarla, büyük paralarla değil, küçük küçük paralarla gram altın alır gibi almak lazım. Gümüş olur, işte şey olur. Hangisi düşükse. Bu arada her ay hangisi düşükse ona bakın. Yani bir ayda altın %10 gittiğinde altın değil, düşük olana yönelin. Bu şekilde yaparsanız çok daha mantıklı olur.
Yorumlara bakıyorum. Son yorumlar çok BES ağırlıklı olmaya başladı. BES'te fon ağırlığı ne şekilde olmalı? Altın fonu ağırlıklı mı olmalı diye devam etmek istiyorum.
Şimdi BES neden yapılmalı? Şimdi BES şu demek. Sizin zorla para biriktirmenizi sağlıyor. Normal insanoğlu parayı biriktirmekte zorlanır. Cebinde para oldu mu yemek ister, harcamak ister. Ama BES'e yatırdığınızda fark etmeden kumbara gibi oluyor ve hemen açılıp harcayamadığınız için belli süresi var. Orada birikiyor. Birinci avantaj o. İkincisi yani birikim yapamayan insanlar için bir fırsat. İkincisi şu, siz bireysel olarak hisse aldığınızda gördüğünüz gibi abidik gubidik hisseler alacaksınız ve %50 zararda olacaksınız. Yani şu an endeks, sırf hiçbir şey bilmeyen Ayşe teyze beni dinleyip de BIST 30 fonu aldıysa, tarihi zirveden bile aldıysa bakın tarihi zirvede şu an zararı %10 ya. Şu an %10 ama benim etrafımda öyle insanlar var ki her gün kitaplar okuyor, analizler yapıyor, aldığı hisseler %60 zararda, %50 zararda. Demek ki biz bir yerde insanlar hata yapıyoruz ama fonlar böyle hataları yapmıyorlar. Bunlar gidiyorlar, özellikle BIST 30 fonlarından bahsediyorum. Endeks bazlı fonlar endeksi satın alıyorlar. Dolayısıyla endeksler de daima tarih zirvelerini geçtiği için sizin o yatırdığınız bireysel emeklilikteki para otomatik olarak uzun vadede artacak. Hisse senedi ağırlıklı.
Duruma göre bazen de altın ağırlıklı yapmak lazım. Şu an hisse senedi ucuz olduğu için uzun vadeli hisse senedi alıp toplayan 2-3 yıl sonra bu hisse senedi arttığında para kazanır. Ama ne olur 2 aylık 3 aylık bakmayın. 2-3 ay sonra bakarsanız bu borsa kumarmış dersiniz, vazgeçersiniz. Bütün yatırım araçları böyledir. Tekkeyi bekleyen çorbayı içer. Borsa sabırsız insanların parasını sabırlı insanlara aktarır. Şu an sabırlılar bekliyor. Şu sabırsızlar ne güzel satsa da toplasak diyor. Bakalım hangimiz dayanacağız? Bir yıl sonra burada konuşurken hangimiz kalmış olacak çok merak ediyorum.
Yani biz altın, gümüş hep bunları aslında endekste soruluyor. Yayın sürecinde de anlattık. Yayınımızın da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Son yine sormadığımız bir şeyler gördüm. Arsa
Vallahi en çok bir soru soruluyor da ondan sonra sizin gözleriniz bugün çok parlıyor niye diye. O herhalde filtrelerle falan alakası vardır bilmiyorum.
yok, filtre kullanmıyoruz.
Tamam. Onu soruyorlar. Yani şu an borsadan çok onu soruyorlar. Kimse benim anlattıklarımla ilgilenmiyor. Niye böyle oldu anlamadım. Bir daha sizle çekim yapmıyorum. Kıskandım yani vallahi.
Biz zaten buradaki YouTube çekimlerimizde bizi koymuyoruz, direkt sizi koyuyoruz. Oraya da yönlendirebiliriz, o yüzden hiç dikkat dağılmasın.
Evet.
Ben arsa sormak istiyorum size.
Tamam. Evet.
Ben arsa alalım.
Şimdi toprak yatırım bence en güzel yatırım. Benim esas işim de o zaten. En çok sevdiğim de odur. Ama onunla ilgili çok aşırı konuşmak istemiyorum. Çünkü kendim ürün pazarlıyor durumuna geçmek istemiyorum. Yani kuyumcu olanın altın, borsacı olanın borsa konuşması çok inandırıcı olmuyor bazen. Arsacı olanın da arsa konuşması çok inandırıcı olmaz ama yine de ben genel anlamda genel bir yorum yapmak istiyorum. Toprak her zaman normalin çok üzerinde kazandırır. Çünkü toprak üretilmiyor. Yani ev üretilebilen bir şey, dolar basılabilen bir şey ama toprak bugün oraya aldığınızın yenisi yok artık. Dolayısıyla da mümkün olduğu kadar toprak yatırımına uzun vadeli yatırım yapmak mantıklı. Orada dikkat etmeniz gereken şey nadir bulunan, az bulunan yerlere odaklanmak lazım. Az bulunan yer ondan sonra çok ciddi kazandırır. Ama tabii biri yazmış mesela arsa aldım artmadı. Tabii ki yani arsa da bakın dünyada her şeyi herkes para kazanamaz zaten. Dünyada o zaman herkes zengin olurdu. Yani o zaman o biti biti yapalım, arsa alalım, para yapalım. Dün bir adam mesela yazmış bana, yani 300 lira bölgede arsa var metrekaresi. Adam oradan 600 liraya yer alıyor ve diyor ki Mert abi buradan kazanacağım ben diyor. Nasıl kazanırsın sen alırken %100 pahalı almışsın. Yani alırken ucuz almanız lazım bir. Veya öyle bir yer almış ki orada bir beklenti yok, hikaye yok. Yani bunlar çok böyle biraz daha borsa gibi. Yani aslında arsa da borsayla çok aynı. İlk önce temel analiz yapacaksınız. Nedir temel analiz? Borsada şirketlerini seçiyorsunuz. Arsada da bölgeleri seçeceksiniz. Sanayi bölgeleri, büyük şehirler, Manisa, Bilecik, Sakarya, Kırklareli, Edirne, Çerkezköy vesaire, Antep, Kayseri. Bunu bitirdiniz mi? Sonra o da yetmez. Grafiğine bakacaksınız. Nedir grafiği? Doğru fiyattan almanız lazım. Doğru fiyatla almazsanız Bodrum'da, Yalıkavak'ta yer alsanız da para kaybedersiniz.
Etiler'de alsanız da para kaybedersiniz. Ki gerçekten Etiler'de alıp da para kaybeden adam tanıyorum. Çünkü inanılmaz rakamlanmış. Dolayısıyla analiz yapmanız çok önemli. Aynı borsa gibi arsaların da grafiklerine bakmanız lazım. Rakamlarınızı, istatistiklerini yapmanız lazım. Biraz zor ama doğru yerde doğru işi yaparsanız da çok para kazanabilirsiniz. Yani şöyle bir örnek vereyim, sözü bitireyim. Türkiye'nin en büyük iş insanlarından birinde şunu duymuştum. Hayat felsefe olmuştu. Siz bu kadar hani parayı nasıl kazandınız diye sorduğumda kendi işimden kazanmadım dedi. Ben bütün büyük şehirlerde, İstanbul dışındaki Kayseri, Antep, Sakarya vesaire imar çeperlerinde böyle tarla aldım zamanda dedi ve şu an kendi işimden çok daha fazla kazandım dedi. Vehbi Koç yine aynı şekilde kitabında anlatıyor. Yani ben diyor fabrikalara kuracağıma <laughs> toprak alsaydım şu an daha çok zenginim diyor. Donald Trump aynı şeyi söylüyor. Şehrin bittiği yerden toprak alın diyor. Bu kadar basit. Şehirlere bakın. O şehirlerin bittiği yerde toprak alın, büyük alın. Büyük yoksa küçük alın ama şehrin bittiği yerden alın. Standart yerler olmasın. Böyle yerler alırsanız az bulunan her zaman değerlidir.